Seksek oynayabilirdik ama hava çok sıcak.
Evet, yüzmek için harika bir gün.
Oo, hiç kimse beni nehre gitmekten alıkoyamaz. Oo, bu koku oburun nefis keklerinden geliyor. Hadi gidelim.
Nefis, harika bir koku.
Merhaba şirincikler, ne şirinliyorsunuz?
Bize keklerinden verir misin obur?
Evet tabii ama sadece birer tane.
Ben iki tane istiyorum. Ben iki tane demiştim.
Hayır arsız, birer tane dedim.
Ver şunları, ver, ver, ver.
Hayır olmaz dedim.
İstiyorum işte, istiyorum.
Alamazsın. Pekala, buraya kadar. Bundan sonra hiç kimse bunlardan yiyemez.
Yaptığını beğendin mi arsız?
Beni suçlamayın, zaten hiç kimse benim istediklerimi yapmıyor.
Senin yüzünden aç kaldık.
Evet.
Hey, şuraya bakın.
La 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 la. Aa, yardım ettiğin için çok teşekkürler Boncuk.
Hey Şirine, çarşafı ver de hayaletçilik oynayalım.
Olmaz arsız, onları yeni yıkadım.
Hadi yapma, ver şunu, kirletmeyiz, söz veriyorum.
Arsız hayır dedim ve bunda kararlıyım.
Aa, bıktım, hiç kimse benim dediğimi yapmıyor.
Aa, çamaşırlarım. Bu konuyu Şirin Baba ile konuşsak iyi olacak.
Şirin Baba'ya gitmesek olmaz mı?
Hayır. Aa, arsızın başı bu sefer iyice dertte.
Ne oldu?
Sana çok kızdı mı?
Evet, yarın bütün gün obur için şirin çilekleri toplayıp Şirine'ye de çamaşırlarında yardım edeceğim.
Ama bu senin kendi suçun.
İyi de kimse benim istediğim gibi yaşamama izin vermiyor.
İyi eğlenceler arsız.
Bugünden sonra hiç şirin çileği yiyemez herhalde.
<laughs> Ama bu haksızlık.
Burada asılı kaldım, bana yardım eder misin?
Ha, kim konuştu?
Yukarı bak ufaklık.
Aa, Şirin ağacın tepesinde ne yapıyorsun?
Şirin ağacımı. Anladığım kadarıyla buraya bir tuzak kurmuşsunuz.
Tuzak mı?
Evet, hayvanlar için kurulan bir tuzak. Şimdi bana yardım edecek misin sen?
Tabii.
Oo, son 500 yıldır ilk defa böyle bir hayvan tuzağına düşüyorum. Eğer dışarıdaki dünya hep böyleyse bir an önce geri dönsem iyi olacak.
Ah!
Ah!
İyi misiniz Bay İskoç?
Evet, şimdi bir dilek dile.
Ne dileyim?
Dilek tut evlat, dilek tut. Benim hayatımı kurtardın, istediğini yerine getireceğim.
Ben...
Çabuk ol, bütün gün seni bekleyemem.
Buldum! Dileğim bütün insanların benim istediğim gibi davranması.
Bu gayet basit.
Ah, hey!
Bundan sonra büyükler sana hayır dediğinde do, re, mi diyeceksin, istediğini yapacaklar onlar.
Harika, teşekkürler Bay İskoç.
Evet, artık sakin dünyama dönsem iyi olacak. Bundan sonraki 500 yıl içinde dışarı çıkmayacağım.
Doğru mi? Bunu denemek için sabırsızlanıyorum.
Aha, merhaba arsız. Yeteri kadar şirin çileği topladın mı?
Yo yo Şirin Baba, oyun oynamak daha çok hoşuma gidiyor.
Oyun mu? Hayır arsız, kesinlikle olmaz.
Doğru mi?
Ha, düşündüm de çilekleri ben toplarım, sen oyun oynamaya git.
<laughs> Gerçekten işe yaradı.
Ne güzel, ne güzel.
<laughs> Çok güzel.
Evet, keşke arsız da burada olsaydı.
Hey, belki ona yardım edersek bizimle yüzmeye gelebilir ha?
Evet.
Çok iyi fikir.
Aa, gidelim.
Umarım arsız çok yorulmamıştır.
Hiç zannetmiyorum. Hı?
İşte getirdim arsız, umarım yeterince soğuktur. Neler oluyor?
Merhaba çocuklar, ne güzel bir gün değil mi? Büyükler artık istediğim her şeyi yapıyorlar.
E bunu nasıl başardın?
Köyün dışındaki köprünün ilerisinde bir İskoç'un hayatını kurtardım. Benden bir dilek tutmamı istedi. Bundan sonra ne zaman do, re, mi desem...
Ha? Sana bir şey getirebilir miyim arsız?
Yo, henüz değil Sakar. Sen işine devam et.
Aa, tabii efendim.
İstediğim her şeyi yaptırabilirim. Bakın. Hey kocaman, şunu bir deneyebilir miyim?
Bilmiyorum arsız, bu işi iyi bilmek gerekiyor.
Doğru mi?
Tabii deneyebilirsin.
İyi bakın çocuklar. Hop! Hop!
Aa, bu sefer arsızın başı gerçekten dertte.
Arsız?
Oo, merhaba Şirin Baba. Bana biraz daha şirin çileği toplar mısın?
Ne? Şirin çileği mi?
Doğru mi?
Tabii arsız, birazdan getiririm.
Gördünüz değil mi?
Bana bak, bu iş çığırından çıktı.
Evet, aslında biz de buraya ona yardım etmek için gelmiştik.
Sizi bilmem ama ben acıktığımı hissettim.
Evet ben de. Hadi obura gidip biraz karnımızı doyuralım. Çok güzel kokular geliyor.
Geri çekilin, kimse pastayı dokunmasın.
Biz de birazcık yiyebilir miyiz lütfen obur?
Üzgünüm Şirincik. Şu anda sadece arsıza servis yapıyorum. İşte geldi arsız. Tam istediği gibi. Dünyanın en büyük pastası.
Bütün pastalardan nefret ediyorum. Ah!
Bu iş ciddileşmeye başladı. Bay İskoç'u bulup arsıza verdiği bu gücü geri almasını sağlamalıyız.
Evet, hem de yemekten önce.
Hadi bizi İskoç deresine götür Boncuk.
Oh, bütün şirinlere merhaba. Evet arsız, şirin çileklerini getirdim. Şimdi mi yiyeceksin?
Yo, hayır. Şu anda tek istediğim şey var. Dondurma.
Ne?
Bunu sadece Karlı Dağ'da bulabiliriz.
Nasıl bulabiliriz ya? Oraya nasıl gidelim?
Doğru mi?
Gidip bulalım bari, ne yapalım madem canı istiyor, hadi gidelim.
Hu hu, Bay İskoç! Evde misiniz?
Hey, o da kim?
Ben Şirin Kız. Bunlar da benim arkadaşlarım. Biz arsızın dostlarıyız.
Peki ne istiyorsunuz?
Bizimle hemen Şirinler Köyü'ne gelmeniz gerekiyor.
Hemen buradan gidin. Bir daha asla evimden ayrılmayacağım.
Ama arsız ona verdiğiniz gücü kötü yönde kullanıyor.
Ne yaptığı umurumda bile değil. Ben gelmiyorum.
Ama Bay İskoç!
Daha fazla dinlemeyeceğim. İyi günler.
Şimdi ne olacak?
Ne mi olacak? Benim bir fikrim var.
Bütün şirinler hazır mı?
İstediğin zaman gidebiliriz.
Doğru mi? Koşun!
Bütün Doremilerden nefret ediyorum.
Bay İskoç! Fırından yeni çıkmış şirin çilekli kekler ister miydiniz?
O da neymiş? Şirin çilekli kek mi dedin acaba? Ha?
Evet, işte burada Bay İskoç. Şimdi.
Oo, demek numaranız buydu.
Beceremedik Şirin Kız.
Takip edin.
Beni asla yakalayamazsınız mavi yaratıklar.
Hazır.
Yakaladım.
Evet, yakaladın. Senin dileğin ne?
Bizimle birlikte Şirin Köyü'ne gel.
<laughs> Neredeyse tepeye vardık. Oradan biraz buz alıp köye şirinleyebiliriz.
Evet, bunu kutlamalıyız hemen.
Arsız, sakın o trompeti çalma.
Çalmak istiyorum. Doğru mi?
Hey, bütün şirinler nerede?
Ah, Karlı Dağ'dan geliyor bu ses. Orada ne işleri var?
Eğer yanılmıyorsam birazdan çığ düşecek.
Çığ mı dedi?
Kaçın, kaçın. Tamam, tamam. Heh, şuraya saklanalım.
Aa, aa, ey! Şirinler nereye kayboldu? Yo, hayır. Hepsi benim suçum. Şirin Baba, Sakar, Obur!
Arsız, ne oldu?
Diğerleri çığ altında kaldılar.
Bütün şirinler adına onları kurtarmalıyız.
Belki Boncuk onları çıkarabilir.
Daha çabuk Boncuk!
Sizin yüzünüzden ben de dondum.
Bakın, bu Şirin Baba.
Hadi onu dışarı çekelim. Hadi, hadi, hop, çekin.
Hiç faydası yok.
Bay İskoç, bize yardım edin.
Önce bana kar atıyorsunuz, sonra da yardımımı istiyorsunuz. Asla!
Ama bize yardım etmelisiniz. Lütfen Bay İskoç, lütfen.
Hayır! Ne kadar yalvarsanız da yapmayacağım bunu.
Öyle mi? Doğru mi?
Pekala, size yardım edeceğim. Ho ho!
Hadi bakalım, şimdi hep birlikte çekeceğiz. Hadi bir, iki, üç. Hadi şirinleyin. Çekin. Nasıl başardık? Galiba her istediğini elde etmek o kadar iyi bir şey değil. Lütfen gücümü geri alır mısınız benden?
Oo, pekala. Bu benden isteyebileceğin son dilekti. Hepinize iyi günler.
Ne garip adam.
Hepimiz oldukça uzun bir gün geçirdik. Sanırım artık şirinciklerin uyku zamanı geldi.
Ama ben uyumak istemiyorum.
Arsız!
Galiba yatsam fena olmayacak. Öyle değil mi?